Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Kanala bayağıdır video yüklemiyordum. Ee, epey bir ara vermiştim açıkçası. Ee, yeniden kanalı canlandırma yolunda ilk adımı Çin'den aldığımız aksesuarlar iki isimli videoyla e, devam ettireceğiz arkadaşlar. Bu kanala ilk yüklediğim ilk videoda hatırlarsanız e, Çin'den aldığım aksesuarlar bir isimli videoydu. E, bugün bunun ikincisini çekmek kısmet oldu. Yine şahane ve bir o kadar da gereksiz malzemeler aldım. Şimdi hep birlikte onları inceleyeceğiz. Ee, ilk ürünüm arkadaşlar bir gece lambası. Oldukça tatlı bir ürün. Sizlerle beraber kutusunu açayım. Önce şöyle bir <laughs> göstereyim, sonra da buradan yakından bakalım. Şöyle basit bir dizaynı var arkadaşlar. Bunu bir yere yapıştırıyorsunuz. Sonra bunu üzerine e, tutturabiliyorsunuz. Bakın şöyle e, epey bir ışığı var bunun. Oldukça güzel. E, göz almasın diye de şöyle bir gece modu var. E, geceleri kitap okurken falan epey bir faydası olacağını düşünüyorum. E, oldukça kullanışlı bir ürün. İkinci ürünüm tam bir e, Beyblade tutkunlarının bayılacağı bir ürün arkadaşlar. E, bu böyle stres atmalık bir ürün. Şöyle yine önce buraya gösterelim arkadaşlar. Şöyle açalım da kapağını. Gördüğünüz gibi şahane bir ürün. Bununla böyle akşama kadar şey çevirir gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çok keyifli. Tam böyle stres atmalık. Ben çok hoşuma gitti bakarken. Ee, bunun iki rengini aldım ben. Ee, bir bu kırmızı rengi mevcuttu. Bir de mavi rengini aldım. Mavi rengini de şöyle bir göstereyim sizler için. Sonra diğer aksesuara geçelim. Ee, böyle şeyler arkadaşlar Türkiye'de bulamıyorum. Ee, hazırda elimde fırsat varken de neden almayayım dedim. Gittim bunu da aldım. Şöyle bakarsanız şahane, yine güzel bir ürün. İkisini beraber çevirirsem de burada Beyblade döndürür gibi beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Çok güzel, çok tatlı bir ürün. Bunları da böyle göstermiş olayım. Bir diğer ürün arkadaşlar, görüp görebileceğiniz en tatlı bardak altlıklarından bir tanesi. Ee, bunu görünce kaçırmak istemedim. Yaklaşık dört tane falan aldım bundan. Şöyle bir kurbağa arkadaş var ama buna <laughs> bardağı koyduğunuz zaman arkadaşlar şöyle bir görüntü oluşuyor. Ee, şimdi şuraya da göstermeye çalışayım. Bakınız şöyle bardağı bunun üzerine koyduğunuzda bu arkadaşın ağzı açılmış oluyor. Çok güzel bir ürün, çok tatlı bir ürün. Her gördüğünüzde sizi <laughs> neşelendirebilecek bir ürün. Ee, bu da yine sevdiğim ürünlerden biri oldu.
Sıradaki ürün arkadaşlar, muhtemelen bunu hepiniz Instagram'da falan görmüşsünüzdür. Böyle çok reklamı çıkan bir üründü. Ee, ben de görünce kaçırmak istemedim. Bu böyle el egzersizi yapmak için falan kullanılan bir alet arkadaşlar. Ben de sürekli masa başında oturduğum için e, bazen bileklerimde aşırı ağrı hissediyorum. E, boş kaldıkça bununla böyle <laughs> egzersiz yaparım diye. E, yapacağımdan da <laughs> şüpheliyim gerçi de. E, böyle bir ürün de aldım. E, kullanışlı bir şeye benziyor. Ama işte ne kadar yapabilirsiniz o önemli arkadaşlar. Bunu böyle bileğinize geçiriyorsunuz. Sonra şurada parmaklarınızı takıyorsunuz buna. Bununla böyle kolpadan egzersiz yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle. Olayı bu bunun. Şuraya da şöyle bir göstermiş olayım. Ee, böyle bir egzersiz aleti arkadaşlar. Bundan da iki tane aldım. Ne olur ne olmaz diye sağlı sollu çalışırım belki dedim. Yani kullanışlı bir ürüne benziyor ama ne kadar kullanırım bilmiyorum açıkçası. Bunu da böyle göstermiş olayım arkadaşlar. Bir sıradaki ürünüm yani yine eğlenceli bir ürün arkadaşlar. Şöyle şunu da açalım buraya. Bu da yine masa başında otururken stresinizi atabileceğiniz böyle bir el oyuncağı arkadaşlar. Şöyle bir çeviriyorsunuz. Böyle masada bunu sürebiliyorsunuz falan, böyle değişik ilginç bir oyuncak. Bu da yine boş beleş bir alet gibi gözüküyor ama arkadaşlar güzel bir stres atma malzemesi olabilir. Ee, bundan da yaklaşık üç tane falan aldım. Ee, bir diğer ürün arkadaşlar yine Instagram'da her yerde karşımıza çıkan, hatta birkaç tane videosu da vardı. Paramı boşa harcamamalıyım dedikten sonra ben diye ee, videoların olduğu bir ürün arkadaşlar. Ben de sonunda kendi arabama bundan aldım. Ee, şu vites topuzuna geçirilen kapüşonlar var ya arkadaşlar, onlardan aldım. Çok güzel, çok tatlı. Ee, bunun bir mavi rengini aldım. Bir de kırmızı rengini aldım. Onu da hemen sizlere göstereyim. Çok tatlı, çok güzel, arabaya renk katacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, benim çok hoşuma gitti. Bakalım bir de arabaya koyunca video montajlarım diye tahmin ediyorum. Ee, sıradaki ürün bakalım arkadaşlar ne var burada? Ee, birkaç tane bileklik aldım arkadaşlar. Bunlar e, benim çok hoşuma gitti. Bunları sizlere sırayla göstermek istiyorum. Ee, kimisini kendim için aldım, kimisini e, özel niyetlerle aldım. Bakınız şöyle çok şahane, çok güzel bir bileklik. Yine Bu da bir başka model bileklik arkadaşlar. Şöyle çok güzel, bu da mavi renklerde. Oldukça tatlı duruyor. Ee, şunu kendime aldım arkadaşlar. Bu gerçekten ilginç bir tasarımı var bu bilekliğin. Bunu size göstermek istiyorum. Yani bunu niye aldım bilmiyorum. Bu görüntüsü hoşuma gitti ama e, geldikten sonra hiç beğenmedim bunu açıkçası. Şöyle garip bir tasarımı var bu arkadaşın. Yani bunu kullanır mıyım, kullanmaz mıyım bilmiyorum. Belki hani saatle beraber e, daha güzel bir kombin olur mu? E, bilmiyorum. Siz yorumlara yazarsınız. Kullan derseniz kullanırım. Yok e, çekilişle dağıt derseniz asla dağıtmam arkadaşlar. Hiç işim olmaz öyle şeylerle. E, şöyle gelelim buraya. Bu da son bilekliğim arkadaşlar. E, bu bayağı güzel. Bu hoşuma gitti. E, bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunu muhtemelen kullanacağım gibi duruyor. E, bu bayağı güzel. Hoşuma gitti. Şöyle kolumuza da takalım bunu. Videonun geri kalanında bunu kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bakınız, oldukça güzel, şık bir e, bileklik. E, benim bayağı bir hoşuma gitti. Sıradaki, hatta bunu da şöyle koyayım ya arkadaşlar, hepsi beraber bir gözüksün şöyle. Bakınız oldukça güzel, şık bileklikler. Bunlardan e, adetli aldım. E, yedekte dursun diye. Şimdi gelelim şöyle bir ürün arkadaşlar. Bu da talep üzerine aldığım bir ürün. Şunun bir kutusunu açalım. Daha önce tehlikeli olduğumu söylemiştim arkadaşlar size.
Tabii efendim.
Şöyle açalım bunu. Arkadaşlar bu bir takip cihazı. Ee, bunu özellikle bizim makineler için getirtmiştim. Hırsızlıklara karşı arkadaşlar G P S üzerinden araçlarınızı izleyebiliyorsunuz. Şöyle e, Android aplikasyonu var bunun. Kurduktan sonra bunu e, aracınıza yerleştiriyorsunuz. Uzaktan bunu izleyebiliyorsunuz. Oldukça güzel, kullanışlı bir ürün. Türkiye'de çok pahalı arkadaşlar bunlar. Ben bunları bayağı bir uyguna aldım. E, almışken de yedekli alayım dedim. E, oldukça faydalı, size de tavsiye ederim yani. Sıradaki ürünüm. İlk videoda hatırlarsanız arkadaşlar samuraylarım vardı benim. Ee, bu samurayları ben arabanın gövdesine yapıştırdım. Her gören ne güzel samuraylarmış diye başımın etini yedi resmen. Ben de ona istinaden yeniden bunlardan alayım, hediye ederim dedim ama bu beklediğim gibi gelmedi. Biraz ufak ve şapkaları bunları siyah renkte. Ee, o yüzden çok hoşuma gitmedi ama yine araca monte edildiğinde güzel durabilir. Ee, şöyle iki set mi aldım yoksa birbirinden farklı setler mi aldım bilmiyorum. Şöyle bir yan yana koyup bir beraber bakalım arkadaşlar. Şöyle gel bakalım samuray. Arkadaşlar sanki aynı gibi ya. Bunlardan iki set de almış olabilirim. Aynen arkadaşlar, bu birebir aynı. Yo değil lan, bunun kılıcı yok bu arkadaş. Aynen bunlar ayakta duran arkadaşlar. Ee, şunun kılıcı yanda duruyor. Şöyle birkaç tanesini yakından göstermeye çalışayım. Ee, arkadaşlar bunlar araca falan monte ettiğinizde çok şık, çok tatlı duruyor. Ee, ben de yine birkaç set şöyle aldım. Ee, eşin dostun arabasına yapıştırırız diye.
Ee, o niyetlerle getirdim. Şimdi bunun arkadaşlar gelişmiş versiyonunu göstereceğim size. Ee, bunları görünce çok hoşuma gitti. Benim samuraylardan açıkçası daha şık ve güzel. Deadpool arkadaşlar. Bunu istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Bunu araca da koyabilirsiniz. Raflarınıza da koyabilirsiniz. Çok güzel bir ürün. Çok da kaliteli bir ürün. Ee, Deadpool'un hayranları varsa muhtemelen bana <laughs> hemen D M'den yazacaktır bizim eş dost. Bana da ver bundan diye. Gerçekten çok güzel ürün arkadaşlar. Çok da dekoratif duruyor. Bunun bayağı bir versiyonunu aldım. Şimdi diğerlerini de göstereceğim size. Şöyle. Bunu da koyalım. Bakın burada da kitap okuyor arkadaş. Bunu da şöyle koyalım. Ee, bir de bunun farklı bir versiyonu daha vardı. Ondan da aldım. Bu da şöyle hemen açalım. Arkadaşlar yani kaç tane aldığım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama çok güzel ürün. Çok beğendim. Şöyle <laughs> yazıya, yazıya aldırmayın arkadaşlar. Terbiyesiz adamlar böyle bir şey yazmışlar ama çok güzel duruyor. Şurada başka bir versiyonu daha var. Bunu da hemen açalım. Bu da şöyle bir poz veriyor. Bu da çok güzel. Bir de şu var arkadaşlar. Bunu da hemen açalım. Şu poşetlerimizi atalım şuraya. Bir de şöyle bir versiyonu var arkadaşlar. Oldukça güzel, oldukça kullanışlı. Bunlardan ya raflarıma koymayı düşünüyorum ya da yine e, aracın farklı yerlerine bunları yapıştırmayı düşünüyorum. Çok dekoratif duruyor. E, yapıştırdıktan sonra belki e, shorts olarak da bunları paylaşırım arkadaşlar. Bunları da şöyle kenara kaldıralım.
Ay! Ay içim bir fena oldu.
Arkadaşlar bunlar benim aldığım ürünlerdi. Bir de bana Çin'de sağ olsun dostlarımız hediye olarak gönderdiği ürünler var. Şimdi onlardan da size göstermek istiyorum. Ee, şöyle bir ürün gelmiş. Bunu videosunu izledim ben. Hemen bu cümlenin arkasına da montajını yapacağım. Normalde e, bunu böyle arkadaşlar ittirdiğiniz zaman bu böyle kendi kendine hareket ediyormuş. Devrilmiyormuş. Bakın şöyle bir ürün aslında. Çok bir esprisi yok ama şöyle bir yine aksesuar arkadaşlar. Masada durdukça oynayabileceğiniz böyle. Bunu sağ olsun Roy isimli bir arkadaşım var. O göndermiş. Ee, kendisine de buradan selam olsun. Ee, yine Roy'un gönderdiği garip bir hediye var arkadaşlar. Şöyle çıkarayım. Bana puzzle göndermiş ama ben bunu muhtemelen hayatta yapamam arkadaşlar. O yapılmış halinde gönderdi bana ama e, biraz zor. Eğer bunu yapabilirsem e, ayrıyeten paylaşacağım. Hemen bunun arkasına şeyi de montajlarım muhtemelen bitmiş fotoğrafını. Bunu arkadaşlar böyle doğru parçaları yerleştirdiğiniz zaman bu böyle çok güzel bir küp oluyor. Ee, ama uğraşamadım.
Henüz daha bitirmek için. Ee, şöyle bütün halini bir ara beraber yaparız. Belki video olarak da paylaşabilirim arkadaşlar. Şöyle de bir not göndermiş sağ olsun. Size de göstereyim. Friendship will last forever demiş Roy. Teşekkür ediyorum kendisine. Ee, bu güzel hediyesi için. Bunu da şöyle kenara koyalım arkadaşlar. Bir diğer güzel hediyem arkadaşlar. Bu da ilginç bir ürün. Diş fırçası arkadaşlar. Çok güzel bir <laughs> ürün. Yani Çin malı olduğuna bakmayın. Bu bizim arkadaşımızın kendi üretimiymiş. Ee, ben bir denedim. Çok hoşuma gitti. Şöyle size de parçasını takıp tekrar göstereceğim. Şunu da çıkaralım buradan. Şöyle bir şarj standı var arkadaşlar. Bu e, kablosuz şarj olabiliyor. Şöyle koyuyorsunuz. Gerçi kablosuz şarj diyorum da arkadaşlar. Yandan kablo takıyorsunuz. Bir esprisi olmuyor gerçi ama e, güzel bir ürün. Şöyle başlığını yerleştiriyorsunuz. Bunun birden fazla modu var. Bilmiyorum diğer diş fırçalarında böyle mi ama. Şöyle bakın. Bu tamamını çalıştıran bir mod. Şöyle bastığınız zaman şu etrafındaki mavileri çalıştırıyor. Buna bastığınız zaman sağa sola doğru çalışıyor. Bir alttaki moda geçerseniz ambulans gibi arkadaşlar. Bu nedir böyle ya? <laughs> Bu da yine değişik bir mod. Bunda da muhtemelen hepsi çalışıyor yine. Ee, çok güzel, çok kullanışlı bir ürün. Sağ olsun hediye olarak bize de göndermiş. Buradan e, mister Wu'ya da teşekkür ediyorum. Şöyle bunu da göstermiş olayım size. Bunu da şöyle kirletmeden şuraya koyalım. Bir yine mister Wu'nun yine kendi üretimi olan arkadaşlar bir cüzdan göndermiş. Bunu da göstereyim. Çok şık, güzel bir e, deri cüzdan göndermiş. E, bir de böyle bir ürünüm var. Onun haricinde bakıyorum. Hepsini gösterdim mi diye. Yani bir de şöyle bir şey var ama bunun ne olduğunu hiç anlamadım arkadaşlar. Bu hangi ürüne ait onu da bilmiyorum gerçi. Buna da bir ara bakacağım. E, son olarak e, canım yeğenlerimin isteği üzerine Serdal Bey'in üşenmeyip bana getirdiği noodle'ları göstermek istiyorum. Yani tutturdular amca burada <laughs> biz güzel noodle bulamıyoruz, güzel noodle bulamıyoruz. Bize Çin'den noodle getirdi. Adam üşenmedi, on bin kilometre öteden noodle getirdi arkadaşlar. Ama <laughs> burada bir farkındalık yaratacağım. Lütfen bu noodle'ları yemeyin, yedirmeyin. Bu videodan sonra da ben bunları çöpe atacağım ki yiyenlerim için güzel bir farkındalık olsun. Öyle noodle falan yok arkadaşlar. Yemeyin böyle şeyleri.
Задолбала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Ee, bunları da böylece göstermiş olayım. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Başka bir malzeme kaldı mı? Aa, bir saniye. En güzelini, <laughs> en güzelini sona sakladım arkadaşlar. Ee, bu aslında bana değil ama ee, dolaylı yoldan bana gelmiş bir hediye. Bu da Dana isimli bir arkadaşım var sağ olsun. O göndermiş. Çok da güzel bir hediye paketi yapmış. Şimdi bu ürünü sizlerle beraber açacağım. Muhtemelen bunu gördükten sonra bütün eş, dost, kuzen, akraba, <laughs> takipçi ne kadar insan varsa e, bunu benden almak isteyecek arkadaşlar. Ama tabii ki kimseye vermeyeceğim bunu. E, bunun çok özel bir sahibi var.
Şöyle bir hemen paketini açalım. Çok güzel, çok şık bir ürün. Ben sizden önce bir tur açtım arkadaşlar bunu. Bakın şöyle çok güzel bir kutusu var. Şimdi hemen şöyle yandan da bunu açalım. Eyvah! Arkadaşlar bu çok güzel bir ayna. Şöyle aynasını önce bir çıkaralım. Şöyle bir kenara koyayım. Bunu en son göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir pompon bir şey var. <laughs> Çok tatlı, çok güzel. Şunu bir göstermiş olayım. Şöylece. Ee, şurada güzel bir çantası var yine içinde. Bu pomponu saklamak için olabilir ya da doğrudan aynayı da saklayabilirsiniz. Aynen, aynayı saklamak için de kullanılabilir. Şimdi size aynayı göstereceğim. Şahane bir ürün arkadaşlar. Şöyle bakarsanız, hatta şöyle gösterebiliyor muyum? Dökülüyor mu lan bu böyle? Aynen, bakın arkadaşlar şöyle görebiliyorsanız e, kum saati misali yukarıdan çok güzel bir e, desen dökülüyor. Şahane bir ürün. Şöyle de güzel bir tasarımı var. Bakın şöyle açıyorsunuz. Şöyle tuttuğunuz zaman güzel bir görüntü var. Şurada da aynası var arkadaşlar. Şöyle açayım. Göstereyim onu da sizlere. Çok güzel bir ürün. Ben çok beğendim. Ee, inşallah sahibi de <laughs> çok beğenir bunu. Ee, şimdiden söyleyelim. Ee, yeğenler, kuzenler, akrabalar, takipçiler bunu kesinlikle benden istemeyin. Bunu asla veremem. Ee, videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha çok video atmaya çalışacağım. Ee, eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.